Şimdi ne yapalım? Devam mı diyelim yoksa bitirelim mi? Ne dersiniz? Var mı daha vaktimiz? Devam. 12'ye kadar buradayız. Dayanabilir miyiz 12'ye kadar? Eyvallah. O zaman başkanımız da bahsetti, Müslümanlar kardeştir, etle tırnaktır dedi. Biz bugün etle tırnak olduklarımızı bir hatırlayalım. Ondan sonra da bir aydınlığın şarkısı der miyiz? Öyle yapalım. Müslümanlar kardeştir, etle tırnak gibidirler madem, sesime kulak verin. Bugün bizimle aynı dünyada nefes alan ve sırf bizim gibi Rabbim Allah'tır ve Peygamberim Muhammed'dir dedi diye eziyet çeken kardeşlerimizi unutmayın. Sahabe efendilerimizi anıyoruz. Sahabe efendilerimizi andığımızda Rabbim bizi cennetinde buluştursun diye dua ediyoruz, edeceğiz. Fakat dualarımızda Suriye'siz kalmış, evlerinden sürülmüş, gemilerde yaşam mücadelesi verirken karaya vurmuş çocukların hürmetine af dileyeceğiz. Bir kardeşimiz var Arakan'da. Müslüman diye evlenmesine izin verilmiyor. Taş binada oturması yasak. Çocukların okula gitmesi yasak. O bölgeyi terk etmeleri yasak. Eğer zulümden kaçmak isterlerse bir nehir var geçmeleri gereken, timsahlı. O nehrin kenarına geldiğinde kendisini kovalayan askerlere yakalanmaktansa timsahlı nehre atlamayı göze alan kardeşlerimiz var. Bugün hala Irak'ta her gün ölen kardeşlerimiz var. Gazze'de bir kardeşimiz vardı. 20 yaşındaydı. Geçen sene Ramazan ayında görücü usulü bir kızla nikahı kıyıldı. Düğününü bayramdan sonra yapmak için sözleşmişlerdi. Çocuğun ömrü vefa etmedi. Şehit oldu. Teşhis etmesi için hastaneye eşini davet ettiler.
Eşinden arta kalanları kıza verdiler. Delikanlı kıza bir not bırakmıştı. Hikaye değil, gerçek bir olay bahsettiğim. Ben sana zulmetmek için seni nikahlamadım. Allah'tan dileğimdi şehit olmak. İstedim ki mahşerde sana şefaatçi olabileyim. Bu yüzden nikahladım diye not bırakan bir kardeşimiz var. Kudüs'te sırf Mescid-i Aksa'yı seviyor diye evi yıkılan, yıkılan evi İsraillilere tahsis edilen, vatandaşlıktan çıkarılıp Kudüs'e girmesi yasaklanan kardeşlerimiz var. Mora'da, Patani'de, Afrika'da, kalabalığa karışıp bir lokma ekmek bulmak için Somali'de 7 çocuğuyla başladığı yolculuğu 4 çocuğuyla bitiren anne var. Yolda ölen çocuklarını gömmeye zamanı kalmayan bir anne var. Kardeşlik basit bir hukuk değildir. Dilinizde ve kalbinizde sizin imkanlarınıza sahip olmayan kardeşleriniz için de yer olsun. Bugünün yüzü suyu hürmetine hem Rabbimizden Habibini vesile kılarak bu kardeşlerimizin de bir an önce aydınlığa kavuşabilmesi, çektiği sıkıntıların giderilebilmesi ve bunun için bizim ne yapmamız gerekiyorsa bize de o konuda cesaret vermesini canı gönülden isteyelim. Amin diyelim mi böyle bir dua? Amin diyelim.
Karanlığın sesini susturduk, şimdi aydınlığın şarkısı başlıyor. Zalimlerin zulmüne dur dedik, şimdi mazlumların yüzleri gülüyor. Her baharı bir çiçek müjdeler sabırla, beklenen gün yakın unutma. Her baharı bir çiçek müjdeler sabırla, beklenen gün yakın unutma. Biz Aşk ile yolları, dağları, çağları aşmışız, bir ömür yılmayız. Hep tek yürek, tek bilek, bir olup el ele vermişiz, hak için buradayız. Biz aşk ile yolları, dağları, çağları aşmışız, bir ömür yılmayız. Hep tek yürek, tek bilek, bir olup el ele vermişiz, hak için buradayız. Biz kardeşler olarak Gazze'nin, Arakan'ın, tüm mazlum ülkelerin saadeti için, mutluluğu için, onlar için biz buradayız. Biz kardeşlerinizleyiz. Karanlığın sesini susturduk, şimdi aydınlığın şarkısı başlıyor. Zalimlerin zulmüne dur dedik, şimdi mazlumların yüzleri gülüyor. Her baharı bir çiçek müjdeler, sabırla beklenen gün yakın, unutma. Her baharı bir çiçek müjdeler, sabırla beklenen gün yakın, unutma. Biz aşk ile yolları, dağları, çağları aşmışız, bir ömür yılmayız. Hep tek yürek, tek bilek, bir olup el ele vermişiz, hak için buradayız. Biz aşk ile yolları, dağları, çağları aşmışız, bir ömür yılmayız. Hep tek yürek, tek bilek, bir olup el ele vermişiz, hak için buradayız. Allah razı olsun. İyi ki Türkiye var. İyi ki varız.
İyi ki.
İyi ki Mihalıççık Derneği var.
Bir vesile yapıyor, bizi bir araya getiriyor değil mi?
Elhamdülillah.
Eyvallah. Bir araya geleceğiz inşallah.